Kıymetli seyircilerim, aslında burada çok kıymetli hocamızdan şunu öğrenelim mi beraberce? Başım nasıl ağrıdığı zaman ben bir beyin cerrahına başvurmalıyım?
Özellikle sabahları kalktığı zaman şiddetli bir baş ağrısı, beraberinde kusma varsa ve beraberinde çift görme veya görme bozukluğu varsa, kalktığı zaman bu baş ağrısıyla beraber, kusmayla beraber sol veya sağ tarafta kolun tümünde beklemeyiz Nur Hanım. Bazen sadece eli sıkmada bir uyuşukluk, bir gevşeklik olabilir. Bu da bir fark etmez.
Sağ sol el fark eder mi? Fark etmez.
Neden? Kanamanın, yani beyindeki bir kanamanın veya beyindeki bir tümörün yerleştiği yere göre sağ veya sol değişebilir. O yüzden herkes yatalak, tamamen felç birisini bekliyorlar.
Hmm.
O noktada biraz fazla gecikmiş oluyor. O yüzden elinizde bir uyuşma, baş ağrısıyla beraber, kusmayla beraber varsa veya bir şeyin kapağını açarken zorlanıyorsanız, arabanın direksiyonu tuttuğunuzda ya bu taraf sanki biraz daha böyle bir hafif gibi geliyor diyorsanız, kalem tuttuğunuzda, imza attığınızda bir değişiklik hissediyorsanız hekime başvurun.
Uyuşuk. Hiç durmadan başvurmak gerekir burada.
Tabii hekime başvurun. Bunlar acil başvurulması gereken konular.